Are uh, of medi- uh, friend mediation are important at this stage of history.
Seviyede, üç farklı kademede bu görüşleri paylaşmak istiyorum.
One is national level.
Tarihin şu aşamasında üç kademe önemli. Bir tanesi ulusal kademe.
Maybe thirty years ago, this level was not so visible, but now it is, it is very, very important.
Üç, belki otuz yıl önce bunu pek e, görünür bir e, kademe olarak e, belirtemezdik ama önemli.
I will come to this point. Second, interstate level or regional level.
İkinci olarak devletler arası veyahut bölgeler, e, bölgesel e, kademe var.
I will, I will combine interstate with regional because there is no interstate relation which could be isolated from a regional context.
E, bu ikisini birlikte ele alıyorum çünkü e, devletler arası dediğimiz zaman bunu muhakkak bölgesel düzeyde ele almak zorundayız.
And third, global level. First, about national level.
Üçüncüsü de küresel düzey. Önce ulusal düzeyden başlayayım.
Since there is a historic transformation of technology, economy, social and cultural norms, there is a need, need of a, a restructuring of, of political systems and nation states.
Teknoloji açısından tarihi bir dönüşüm yaşıyoruz. Ekonomik, sosyal normlar açısından çok ciddi dönüşümler yaşıyoruz. Dolayısıyla bütün bu dönüşümler içerisinde siyasi sistemlerin ve ulus devletlerin yeniden yapılanması çok önemli.
Those states who do not understand this and try to keep the status quo, they are creating problems for their own societies.
Bu ihtiyaçları anlamayan ulus devletler, statükoyu muhafaza etmeye çalışan devletler kendi toplumları için bir sorun olmaya başlıyorlar.
Why do we have problem now in Syria?
Neden bugün Suriye'de bir sorun var?
Because Syrian leadership did not understand the logic of history, the logic of new politics.
Çünkü Suriye'deki liderlik tarihin mantığını anlamı, anlamadı. E, yeni siyasetin mantığını anlamadı.
Not because of sectarian war or because of ethnic tension.
Bu mezheplere dayalı bir savaş veyahut da bir etnik gerilimle ilgili değil.
Later it was transformed into sectarian or ethnic tension.
Daha sonra etnik bir gerilim, mezhepler arası gerilime dönüştü ama aslında burada başlayan temel konu, işin başlangıcı meşruiyetti.
But the main issue here, national level, is legitimacy. Legitimacy. People all around the world are looking for new framework of legitimacies, a, bi- a binding factor between state and citizen.
Dünyanın her yerinde insanlar e, yeni meşruiyet çerçeveleri arıyorlar.
The old binding elements of between states and citizens has finished.
Devletle e, vatandaş arasındaki ilişkileri e, değerlendiriyorlar. Eskiden devletle vatandaş arasında var olan bağlantılar değişti.
You cannot give, say, ideologically you are socialist, so you have to obey the state.
Artık değişti bütün bunlar. E, ideolojik olarak siz sosyalistsiniz, onun için bu devlete uyacaksınız demenin günü geçti.
Or state is a transcendental structure, you have to be slave of state.
Devlet çok üstün bir yapıdır, onun için devletin kölesi olacaksınız demenin zamanı geçti.
Or you cannot say, say uh, uh, there is, there is a liberal framework and against socialist, uh, uh, Marxist approach, you have to protect the state.
Veyahut E, liberal, liberal bir e, yapı var, sosyalistlere karşı bu yapıyı korumak lazım gibi argümanlar artık geçerli değil.
No, these are not anymore valid arguments. The only valid argument is psychological link between citizen and state.
Bugün geçerli olan tek e, argüman devletle vatandaş arasındaki psikolojik bağlantı.
Those states who understand this and who creates a new link between themselves and citizens can survive.
Bunu anlayan devletler ve kendileriyle vatandaşlar arasında yeni bağlantılar kurabilenler ayakta kalabilirler.
Like what we did in Turkey in the last ten years, democratization.
Türkiye'de bizim on yılda yaptığımız gibi demokratikleşme, daha çok demokratik hak, e, insan hakları.
More and more democratic rights, human rights. That will create a new approach. When we came to power in two thousand two, we declared a new policy of balance between security and freedom.
Yeni bir yaklaşımı yaratacak olan budur. iki bin ikide iktidara geldiğimizde güvenlik ile özgürlük arasında yeni bir var.
Because in the age of Twitters, you cannot do this.
Güvenlik riskine e, ne yapacağız diyecek çağa da geçtik.
I always give this example.
Twitter çağında pek çok şey değişti artık.
Why in Arab Spring now, now why we are, why there is such a huge of dynamism in Arab Spring?
Arap Baharı'nda e, niye bu kadar büyük bir dinamizm görüyoruz?
There may be several explanations.
Bunun çeşitli açıklamaları olabilir.
The key term is dignity, yes.
Ama tabii ki esas terminoloji, esas ana konu onur.
But I am giving an example which I lived in my personal life.
E, ama ben kendi hayatımda da
Uh, Last year, I have a house in Istanbul.
E, bunları yaşadım.
For, for me, Istanbul is city of knowledge.
Benim için e, İstanbul'da bir evim var. İstanbul benim için bir bilgi şehri.
Ankara is city of office.
Ankara e, makamın olduğu, işimin olduğu yer.
So whenever I want to have a holiday, I escape to Istanbul and I go to my library for even for one day to rest.
Ne zaman tatil e, yapmak istesem İstanbul'a gelirim ve kütüphaneme giderim. Bir gün bile olsa dinlenmek için e, kütüphanemde vakit geçiririm.
That is my best holiday. I have a house full of books.
E, evimde çok kitabım var. Benim için dinlenme onlarla biraz zaman geçirmek oluyor.
My youngest daughter, twelve years old, she came with me to my house.
En küçük kızım on iki yaşında. E, benle beraber evime geldi ve e, kütüphanemde
And suddenly from my library, she, she saw something and she shouted, "What is this, father?" I thought that she made an archaeological discovery.
bir şey gördü. Bu ne baba dedi.
She was shocked.
Ben de herhalde arkeolojik bir keşif yaptı dedim çünkü çok şaşırmıştı.
I said, "What is it?" And she said, this one, this one.
Şu şu dedi, şu ne?
She was showing to me typewriter, which I used to, to write my P H D thesis.
Bana daktiloyu gösteriyormuş. Ben e, doktora tezimi daktiloda yazmıştım.
For her, for her, typewriter is such a historical, archaeological uh, instrument.
Daktilo orada duruyor. Onu görünce bu ne bu ne dedi çocuk. E, onun için tarihi, arkeolojik artık bir e, bir şey daktilo.
And I told in Cairo later, I said, when I was writing my P H D thesis, I was in uh, Cairo in nineteen eighty-eight.
Daha sonra e, e, Kahire'ye gittiğimde anlattım bunu. E, çünkü ben bin dokuz yüz seksen sekizde e, doktorumu yazmak için Kahire'ye gitmiştim.
For several months I stayed there. I used a typewriter.
Orada da birkaç ay kaldıydım.
Then computer came.
E, bir daktilo yazdım o zaman e, tezimi.
When I was using typewriter, Mubarak was in power.
E, o, ve daktilo varken Mübarek iktidardaydı.
Computer came, Mubarak was in power.
Bilgisayar geldi, yine e, Mübarek iktidardaydı.
Internet came, Mubarak was in power.
İnternet geldi, Mübarek iktidardaydı.
Mobile phone came, Mubarak was in power.
Mobil telefon, cep telefonu geldi, Mübarek iktidardaydı.
Facebook came, Mubarak was in power, but he was not able to resist Twitter's.
Cep telefonu geldi, Mübarek iktidardaydı ama Twitter geldi, Mübarek dayanamadı.
If a leader or a nation does not adapt the new logic of generations, cannot survive.
Dolayısıyla bir lider veya bir ulus nesillerin mantığına adapte olamazsa hayatta kalamaz.
Why do we have so many, so many national issues which needs mediation? It is because of bad governance, because of the leaders who did not understand this logic of history in the Arab world.
E neden bu kadar çok arabuluculuk ihtiyacı olan konular var? Kötü yönetimden dolayı var ve e, tarihin bu değişen mantığını anlamayan liderlerden dolayı var.
Therefore, Ebu Azizi burned himself.
E, onun için Arap dünyasında olanlar oldu.
Therefore, people went to the Tahrir asking for dignity, because they were telling them, wait, there is Israel around, we are at war, don't ask freedom, we will provide you only security.
Onun için Abu Azizi kendini yaktı. İnsanlar Tahrir Meydanı'na girip gidip onurlarını istediler, geri istediler. İşte e, savaş var, e, çok fazla özgürlük istemeyin, İsrail var, bir sürü sorun var, bizden sadece e, güvenlik isteyin dediğiniz zaman e, kuvvetli bir istihbaratla e, kendi toplumunu kontrol eden, polisiyle, ordusuyla e, toplumunu kontrol eden liderler vardı.
But security for means, for them means controlling the society, their own society, with a strong mukhabarat, intelligence, po- uh, police and army. This era has ended. In Syria, the problem was, is, was and today is because they wanted to keep the Cold War structures.
Bu dönem, bu çağ kapandı. Suriye'de e, de bugün hala bu sorun aynen geçerli. Çünkü e, soğuk savaş yapılarını muhafaza etmeye devam etmek istediler.
As Turkey, our policy has been trying to help any mediation between state and society.
Bizim Türkiye olarak politikamız devletle toplum arasındaki her türlü e, sorunun çözülmesinde arabuluculuğa yardımcı olmaktı.
And after revolution, we tried to help between different groups.
Biz e, devrimden sonra e, her değişik grupların hepsine yardım etmeye çalıştık.
When revolution occurred in Tunisia, I was chairman of ministerial committee in uh, Council of Europe.
Tunus'taki devrimden sonra Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi'nin başkanlığını yapıyordum ve Tunus'a e, bir heyetle gittik.
And I went to, uh, with a delegation to Tunisia in order to help the Tunisian revolution in two thousand eleven February, how to make reforms immediately after the revolution.
E, iki bin on birin Şubat ayında Tunus'ta e, nasıl reformlara destek olabiliriz? Bu konuda çalışmalar yapmak üzere e, hemen reformdan sonra Tunus'a gittik.
Same whenever our president, prime minister or myself, we go to Egypt, we are meeting with all the leaders.
E, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız veya ben e, Mısır'a ne zaman gidersek e, bütün liderlerle görüşürüz.
And today in Syria, unfortunately it was not a successful mediation, or not mediation, but at least successful initiative.
Ve bugün de e, Suriye'de e, maalesef başarılı bir e, arabuluculuk, e, daha doğrusu arabuluculuk dememek lazım ama e, başarılı bir giriş olamadık.
I wish it, we worked ten months, ten months to convince Bashar Assad not to use army against his own people.
Keşke başarılı olabilseydik çünkü on ay e, uğraştık. Başar Esad'ı ordusunu kendi halkına karşı kullanmaması için ikna etmeye çalıştık.
Only myself, uh, August two thousand eleven, I went and I spent seven hours, seven hours in the same room and sitting in the same chairs with him, just to convince him, make reforms, don't use army against the people, don't kill people, et cetera.
E, sadece ben Ağustos iki bin on birde e, yedi saat e, gidip aynı odada, e, aynı karşılıklı koltuklarda oturarak Esad'la konuştum. E, reform yapması, orduyu halka karşı kullanmaması konusunda onu ikna etmeye çalıştım ama maalesef dinlemedi.
But unfortunately, he did not listen. Today, national level, the main issue is either regimes like Syria or countries like Afghanistan, which is, has been going through a process of transformation, or Somalia, Somalia after long threat of terrorism, uh, the main issue is what is the legitimacy, the new framework of legitimacy political system.
Bugün ulusal düzeyde en önemli e, konu şu. E, Suriye'deki rejim veyahut rejim gibi rejimler veyahut da e, Afganistan gibi bir dönüşüm sürecinden geçen bir ülke söz konusu olduğunda veya çok ciddi bir terör tehdidinden sonra bugünkü şartlardaki Somali söz konusu olursa, hepsine baktığınızda meşruiyetin çerçevesi önemli. Siyasi sistemin meşruiyetinin çerçevesi önemli ve hepimizin bu ülkelere yardımcı olmamız lazım.
And all of us, we need to help. In Syria, the only solution is
Suriye'de tek çözüm
Syrian people will decide for their own destiny.
Suriye halkının kendi kaderlerini tayin etmesi.
Not nobody inside Syria or outside Syria has any right to dictate anything on Syrian people.
Suriye'nin içinde veya dışında hiç kimsenin
We are neighbors, we have been helping Syrian people, and even today, around three hundred thousand Syrian refugees, and we spend more than seven hundred million dollars until now.
Suriye halkına herhangi bir şeyi dikte etmeye hakkı yok. Biz komşu ülke Suriye halkına yardımcı oluyoruz. üç yüz bine yakın e, Suriyeli mülteci var e, bizim ülkemizde.
Every month, we are spending around fifty to sixty million dollars addition.
yedi yüz milyon dolardan fazla para harcadık onlar için. E, her ay bir elli altmış milyon dolar daha fazla para harcıyoruz ama bu bizim için bir e, mesele değil çünkü onlar bizim komşumuz, kardeşimiz, onlara yardımcı olmak bizim görevimiz.
We are not complaining. They are our brothers and sisters, they are our neighbors. We will share everything with them. I always said, even all Syrians, if all Syrians come, our houses are open, our country is open, because our heart is open to all Syrians.
E, bütün Suriyeliler gelse bile kapımız açık, evlerimiz açık çünkü kalbimiz açık bütün Suriyelilere.
But
Ancak
the, at the end of the day, Turkey
günün Türkiye veya herhangi bir ülkenin e, Suriye'nin geleceği hakkında bir söz hakkı yok.
country doesn't have anything to say for Syrian future. They will decide for their own future.
Sonuçta Suriye halkının kendisi buna karar verecektir.
But Bashar Assad did not allow them, did not give them this chance.
Ama Başar Esad onlara bu şansı, bu fırsatı vermedi.
I will come to Syrian issues on regional or global context.
Bölgesel ve küresel anlamda da Suriye'den bahsedeceğim ama şu an ihtiyaç duyulan şey orada bir ulusal uzlaşma, e, Suriye halkının kendi geleceğini belirleyebileceği bir ortamın olması.
But what we need now is a new national reconciliation in Syria, where Syrian people will decide for their future. Same in Yemen. There is a new national dialogue in Yemen, which we all support.
Aynı şey Yemen'de de geçerli. Yemen'de de bir ulusal diyalog var.
We all support with full capacity.
Bunu hepimiz destekliyoruz. Tam e, kapasite destekliyoruz.
National reconciliation is the term of these uh, processes at national level.
E, ulusal uzlaşma, e, bu ulusal düzeydeki süreçlerin önemli e, bir aşaması.
Afghanistan, we admire, we appreciate what uh, Brother Masum Karzai and President Karzai and All other friends did uh, in High uh, Peace Council, and he is the head of the Secretariat.
Afganistan'da da kardeşimiz e, Senakazi ve e, Başkan Karzai'nin Yüksek Düzeyli Barış Konseyi'nde yapmış olduğu çalışmaları hayranlıkla izliyoruz ve e, e, bu konuda çok önemli çalışmalar oldu.
And we salute the soul of uh, great leader Rabbani and killed in this struggle. In Afghanistan, we will support Afghanistan.
Kendisi bir suikaste kurban gitti bu süreçte. E, Afganistan'ı desteklemeye devam edeceğiz.
We will be part of the national reconciliation process because all Afghans, regard, regardless their ethnic or uh, religious or sectarian background, they are our brothers and sisters.
Oradaki e, ulusal uzlaşma sürecinin parçası olmaya da devam edeceğiz. Çünkü Afgan halkı bizi e, dini, etnik arka planları ne olursa olsun kardeş olarak görüyorlar.
We will do everything possible for Afghanistan. Somalia, as I said, tomorrow there will be Somalia, Somaliland meeting, but in Somalia, after our Prime Minister's visit in two thousand eleven, we made certain promises and we will we fulfilled all these promises.
Dolayısıyla bu konuda da destek olmaya devam edeceğiz. Somali, e, dediğim gibi yarın Somali, Somali ile Somaliland arasında bir toplantı olacak. E, iki bin on birde Başbakanımızın Somali'ye yaptığı ziyaret ve sonrasında bir takım sözler vermiştik.
We told them we will appoint an ambassador.
Bunların hepsini yerine getirdik. Bir büyükelçi atayacağımızı söylemiştik.
We appointed an ambassador in two months.
Büyükelçimizi atadık iki ay içerisinde.
And Ambassador Torun was speaker here.
E, Büyükelçi Torun burada konuşma yaptı.
He, he must be in the room.
Odada bir yerde olması lazım herhalde.
Uh, he lives not in airport.
E, kendisi havaalanında e, bir yerde yaşamıyor.
We asked him to live in Mogadishu, inside the people.
Biz ondan Mogadişu'nun içinde, insanların içinde yaşamasını istedik.
Turkish embassy is right at the center of it, not in Nairobi, or not in uh, airport, or close to the airport, not protected by huge, uh, because Somalian people want to feel that they are, we are sharing their destiny.
Türk e, elçiliği e, insanların, halkın içinde, Nairobi'de yaşamıyor veya havaalanına yakın bir yerde yaşamıyor. Büyük bir e, koruma altında yaşamıyor. E, çünkü Somali halkı e, onların kaderini paylaştığımızı hissetmek istiyor.
We have restored, uh, we restored hospitals, we cleansed the city.
Onun için onlarla birlikte yaşıyor. Hastaneleri e, yeniden yaptık, şehri temizledik.
When we went there, there were camel bones in the streets.
Biz gittiğimiz zaman e, sokaklarda deve kemikleri vardı.
Now there is no, we cleaned. And almost everywhere you can see Turkish N G Os.
Bunların hepsi temizlendi şimdi e, ve her yerde Türk sivil toplum kuruluşunu görüyorsun.
It is not only state activity, Turkish N G Os. We spent around three hundred million dollars just to improve life standards in Somalia.
Sadece devlet değil, sivil toplumda çalışıyor. Biz üç yüz milyon dolara yakın e, para harcadık Somali'deki hayat standardını yükseltebilmek için.
Because if you do not improve life standards, if people living in Mogadishu are not proud of their city, they cannot feel that they are proud citizens of Somalian nation.
Sonuçta hayal hayat standartlarını yükseltemezseniz, Mogadişu'da yaşayan insanlar şehirleriyle gurur duymazlarsa o zaman ülkeleriyle de gurur duyamazlar.
This is important. Now we will be working for Mali or for other countries which will need these uh, national reconciliation efforts.
E, Mali için de diğer ülkeler için de e, yine bu tip desteklere e, ihtiyacı olan ülkelerle birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Second level is interstate or regional context.
İkinci e, kademe e, devletler arası veya bölgesel bağlam.
I said inter interstate. Interestingly, I found a statistic from nineteen forty-five until nineteen ninety-five, only five percent of mediation efforts were successful.
Devletler arası dedim. E, ilginç bir istatistik buldum. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz doksan beşe kadar e, arabuluculuk çalışmalarının sadece yüzde beşi başarılı olmuş.
Because, as I said, all these effort, uh, decisions were taken by two superpowers at that time.
E, çünkü o zaman da daha önce dediğim gibi iki süper güç çoğu şeyi e, ele alıyormuş.
But now, interstate relations and regional context should be re-identified.
Şimdi ise e, bölgesel bağlam ve devletler arası orta, e, bağlamın çok iyi tanımlanması
As Turkey, we try to rediscover